Benim adım Elma. Elma değil helva. Tatlı ses veririm, ağzında eririm.
Yanıma gel say hatır, yiyeyim seni kıtır kıtır.
Sen beni yiyemezsin, paramı veremezsin.
Benim adım Kiraz. Çikolata aldım biraz. Hiç param yok, gel etme naz.
Darıldım ben sana. Bakmışsın el malına. Bal dolu için param var mı eşim?
Param yok, param yok. Ah benim canım, param yok.
Gelemem, gelemem. Parasız tutup gelmem.
Gelemem.
Benim adım Portakal.
Ne olursun burada kal.
Paran varsa al, yoksa düşünceye dal.
Benim adım Gülden.
Sen bari burada kal, iki gözüm.
Parasızın yoktur sözüm. Benim adım Ayva. İştah açarım, parasızdan kaçarım.
Eyvah kaçırdım yine, pişmanım paramı yediğime. Ah dursaydı param, olsaydı bir kumbaram. Bu böyle bir ders ki bana, artık bakmam elmalına.
Gel bakalım.